Ay. Orhan çok güzel oldu. Hadi.
Ver ben giyerim. Sağ ol anacığım, ver.
Hah.
O ne elindeki Ayten?
Emel'in yirmi üç Nisan gösterisi varmış da. E, Ömer de yavrum dedi ben kostüm alacağım. Dedim ben dikerim yavrum.
Allah razı olsun ya. Sağ olasın. Eline sağlık.
Orhan çok güzel oldun. Yani çakı gibi çok yakışıklı oldun. Yalnız bir şey eksik.
Yok anne eksik falan. Her şeyim tas tamam ya. Bak ayakkabılarımı bile boyadım.
Dur ben bir dakika şimdi bulacağım ben ne eksik ne eksik. Heh. Dur şuradan eksiği buldum. Şunu bir dakika şuradan. Heh. Evet. Eksik bu.
O ne? Anne ne yapıyorsun ya? Çiçekli, böcekli. Alt üstü Şevval Hanım'ı bir davete götüreceğim. Arabanın başında dikileceğim ya.
Oğlum kıpır kıpır kıpırdanma. Tamam oldu. Ha. Ha.
Orhan yani senin de şu hazırlığını gören başka bir yere gidiyorsun sanır. Ha yani böyle yeni takım falan giymeler.
E ne yapaydım Ayten? Allah'ını seversen ya kadıncağız dedi. Vakıfta seçimim var dedi. Özenli ol, temiz, yeni bir şeyler giy dedi. Ne yapayım yani?
Şevval Hanım dediyse vardır bir bildiği. Hem de ister misin? Böyle taksın seni koluna. Şöyle beraber girin içeriye vakıftan. Nasıl?
Yarabbim tövbe estağfurullah.
E, Subhanallah, fesubhanallah. Tabii ben sepetim ya. Kadın beni koluna takıp gezdirecek. Ben biliyorum aslında senin aklından geçenleri. Ben biliyorum. Senin kafandan bin tane tilki geçiyor şimdi. Ama bak söylüyorum sana, dolandırma o tilkileri. Dolandırma. Dursun o tilkiler. Yapma, yapma.
Oğlum bak ben sen insan içine çıkacaksın. Zenginlerin arasına karışacaksın diye itina ediyorum. Ya?
Ya, ya tamam da anne ya neyim ben ya? Şirket patronu muyum? C E O muyum? Neyim? Neyim ben yani? Tamam tamam oldu, bu kadar yeter. Tamam hadi.
Oldun oldun çok güzel oldun Orhan. Vallahi Fatma anne böyle seni misler gibi hazırladı. Tertemiz yakana çiçeğine kadar taktı. Damat gibi yolluyor. <laughs> Ne güzel.
Takım tamam da çiçeği anlamadım.
Babaannenin işleri işte. Ne olacak? Şevval Hanım'ı davete götüreceğim de.
İyisin iyi. Ben Ömer'lere geçiyorum.
Dur bekle bekle. Bana bak bekle. Ben de geleceğim.
Taşıyayım mı?
Ben taşırım. Yürü.
O ne?
Gidince görürsün. Hadi çocuğum. Hadi. Bakarsın sonra.
Görüşürüz zaten.
Oh ya sabır.
Böyle sağa doğru gidiyoruz. Sonra yana dönüyoruz, kolumuzu açıyoruz. Sonra bir, iki, üç adım atıyoruz. Sonra Emre beni böyle döndürüyor.
Aa, Emre döndürüyor.
Emre denen zibidi yok. Ben döndüreceğim.
<laughs>
He bakayım. Buradan şöyle tak diye döndün.
Bu çok hızlı oldu abi. Biraz daha yavaş yapman gerekiyor.
Bir Emre olamadık. Kusura bakma. Evet. Oldu mu?
Yani idare eder.
Tamam, bir adım ne?
Ee,
Ya, sağa, yandan mı? Hoş geldin babaanne.
Aa, hoş bulduk çocuğum. Ne yapıyorsunuz?
Emel'in yirmi üç Nisan gösterisine hazırlanıyoruz babaanneciğim.
İyi iyi.
Gel baba.
Ayten de onun elbisesini dikmeye başladı. Sağ olsun, eksik olmasın. Şimdi şu çayları bakayım, dökülür mökülür, çekin öyle kenara.
Tamamdır, ben koyayım şöyle.
Heh. Evet.
o ne babaanne?
Süsen'e nişan bohçası hazırladım.
Nişan bohçası mıydı o?
Aa, niye gülüyorsunuz ayol? Adettendir böyle nişan evine giderken böyle nişan bohçası yapılır, o götürülür ya.
Kaldı mı ya öyle şeyler babaanne?
Kalmaz olur mu? Zaten pek bir şey değil yani, ben şöyle e, maksat adet yerini bulsun diye pek bir şey yok yani.
Babaanne hiç gerek yoktu.
Ha.
Bu patik herhalde.
Patik bu çocuğu. Hani böyle kış gecelerinde ayağı ısınsın diye Süsen'imin.
Süsen ablayı patiği giymiş şekilde hiç düşünemiyorum. Çok komik geliyor.
Bakın şimdi bunlar da...
Bir dakika babaannem, bir şey sorabilir miyim sana?
Buyur.
Tam olarak şu e, neye hizmet ediyor acaba? <laughs>
Çocuğum bu dantel bu. Dantel. Öyle koyarsın büfeye. Dantelsiz ev olur mu çocuğum?
Dantel mi kaldı babaanne?
Dantel kalmaz olur mu? Dantelsiz ev olmaz. Bak bu da fiskos örtüsü. Fiskos. Bunu ben kendi ellerimle yaptım. Fiskos.
Yasmin abla, fiskos ne demek?
Hı. Şimdi Emel'cim böyle fiskos dedikodu gibi bir şey aslında da. Ben de anlayamadım herhalde dedikodu yaparken mi kullanacaklar, ne yapacaklar?
Babaanneciğim yani çok düşünceli bir davranış. Çok sağ ol. Teşekkür ederim de. Bunu kim giyecek ya?
Oğlum adet bu. Sizin adetten, gelenekten, görenekten hiçbir haberiniz yok. Ben anladım sizi. Tamam, bitti. Siz demek ki bunlardan çok hoşlanmadınız. Sen olabilir. Ben şimdi bunları güzelce böyle toparlıyorum. Ve de artık başka birine Kısmet götürür verirsin.
Yok babaanneciğim ya bak o kadar uğraşmışsın, eline koluna sağlık, vermeyelim kimseye. Şimdi bohçamız da tam, Süsen'i isteyebiliriz. Tamamız.
İyi peki madem. O zaman kızım bunu temiz bir yere koyun da hani kirlenmesin. Oldu mu yavrum?
Tamam.
Ay bak ben size şimdi ne söyleyeceğim. Nebahat Hanım köy okulları için üst baş topluyor oradaki çocuklara. Ben de bir şeyler hazırladım. Hilmiye de getirdi. Ee, hani diyorum ki isterseniz tabii. Asiye'nin de bazı şeyleri varsa hani verebileceğiniz sevaptır. Siz de bir yere hazırlayın, ben alayım onları.
Ee, tamam babaanne biz şey yaparız, seçer veririz sana.
Hadi ben de kalkayım.
E, babaanne otursaydın biraz daha çay koysaydın.
Yok çay falan içemeyeceğim. Çok yoruldum ben. Biraz uzanayım. Dediğim gibi temiz bir tarafa kaldır. Hadi çocuğum. Hadi iyi akşamlar.
Görüşürüz. Ay ne yapıyorsun? Dur ben doldurayım.
Of.
Bu mu istiyorsun?
Hmm.
Hareket etme. Al bakalım.
Sağ ol.
Orhan amca çok kızdı mı?
Bayağı kızdı. Ama olsun ya, gönlünü alırım ben. Bu arada nikaha gidemedik de iptal falan değil ha. Evleneceğiz.
Ne oldu? Sen bana bakamazdın öyle diyordun. Bak en çok da buna bozuldum biliyor musun? Beni hiç iyi tanıyamamışsın ya. Ben istedim mi her şeyi yaparım. Bak mesela futbol. Ya takımda kaç kişi var onu bile bilmiyorum. Kaç kişi oynanıyor onu bile <laughs> bilmiyorum yani. Ama ne oldu? Bir haftada ders aldım, hırs yaptım. Full çalıştım, gece gündüz demedim. Senden daha iyi goller attım.
Sen maç için ders mi aldın? Aybike?
O da oldu. İkimiz de ders aldık. Bir antrenör tuttum. Kadına görsen bayağı sert ha. Dövecekti bizi. Ama biz çok iyiydik. Adım adım ilerledik falan. <laughs> Yani ben aklıma koyduğum şey yaparım Ömer Eren. Bak gör. Evlendiğimizde kocaman bir evimiz olacak. İki tane köpeğimiz olacak.
Vay arkadaş sendeki bu hırs, azim neymiş ya?
<laughs>
Demek sana bu yüzden her gün aşık oluyorum ha?
Tam evlenecek kızım değil mi?
Tamam tamam. Aa bak böyle yapınca acıyor.
Ya yapma o zaman Ömer, sen kendini rahat bırak ya. Dur.
Sen bütün gece ne yapacaksın koltukta? Gel yanıma.
Gelirim ama canın acır.
Acımaz acımaz, gel yanıma. Gel. Ha, dur. Ha, gel. Ha.
Rahatmış ha.
Rahat rahat. Çok rahat. Yıldızları görüyor musun?
Bakayım. Evet.
Senin gözlerinde böyle ışıl ışıl parlıyor işte. Ve hiç kimsede öyle bir ışıltı yok biliyor musun?
Gerçekten mi?
Hı hı.
Sen iki kafanı vurmuşsun ha. Çok romantik bir adam oldun.
Ondan diyorsun yani.
<laughs> Yani.
İşine yaradı işte ama kırıcısın.
İyi oldu, iyi oldu.
Bak Süsen, bunların hepsini aynı tepsiye koydum. İnşallah dökmezsin.
İnşallah. Ah ya. Hallettim. Hallettim, sorun yok.
Bizim gelinimiz biraz sakar.
Ama yapacak bir şey yok işte, kuzenim böyle zamanında görmüş, beğenmiş, sevmiş. Biz de artık ne yapalım, aileye alacağız, bağrımıza basacağız.
Allah Allah ya. Aynı şey sizin başınıza geldiğinde ben de direkt erkek tarafı olacağım.
Kahve, kahve.
Dur, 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 dur. Tamam.
Oho, oho.
Hallettim, hallettim. Bak görümcelik yapma bana.
Tamam.
Hallettim. Şimdi hepsini koyacağım.
Heh, yavaş.
Ay. Ben onu temizleyeceğim, sorun.
Yavaş, yavaş. Heh. Ay, ama Süsen ya, çok elin titriyor. Yavaş koy, bak her yere döküldü.
Yasmin bak şu an değil.
Ama çok elin titriyor.
Ya tamam hallediyorum ya. Tamam. Uf, şimdi tek yapmam gereken şey bunları dökmeden oraya götürmek.
Aa, tuz dökmedik Ömer'in kahvesine.
Ha?
Gerçekten tuz dökecek miyiz? Ya dökmeyelim. Ben hemen öyle şakasını söyledim. Tuzlu kahve içmesin.
Hayır, dökeceğiz tabii ki. Her şey adabına göre yapıldı, tamam mı? Her şey usulüne göre yapıldı. Sana o kadar bohçalar hazırlandı. O yüzden bak, tuz, tuz damat kahvesinin olmazsa olmazıdır. Bu bir kuraldır.
Buyurun lütfen. Lütfen.
Ee, daha daha nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Maşallah, Allah iyilikler versin. <clears throat> Eviniz de çok güzelmiş. Ee, siz kendiniz mi dek- dekorasyon ettiniz?
Ee, yok, iç mimar tasarladı.
Ha, çok güzel.
Süreyya Hanım kusura bakmayın böyle biz çok kalabalık geldik. Evinizin de düzenini bozduk ama.
Yok estağfurullah.
Canım Orhancığım, bunlar güzel telaşlar. Öyle değil mi Süreyya Hanımcığım?
Ya.
Ee, önemli olan çocuklarımızın mutluluğu.
Evet, kahvelerimiz de geldi.
Dikkat Süsen, dikkat et.
İlk bana değil.
Hı?
Babaanneme baba.
Oraya gidiyorduk zaten, şöyle vereyim.
Teşekkür ederim yavrum. Eline sağlık.
İyi, maşallah. Gelin kızımız da pek kibar, pek güzel. Maşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ ol kızım. Ömer. İçme. İçme. Bastın değil mi tuzu?
Aslansın sen, yaparsın sen.
Yani Ömer'cim tamam anladık seviyorsun ama istersen daha fazla içme, hastaneye gitmeyelim buradan.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
E hiç öyle bakmayın, ben tuz yerine bal koydum.
Ya tamam biz sana saçma adet falan dedik ama sonuç olarak bu bir adet. Bir yerine getirseydik, bir eğlenseydik. Gülecektik şurada ama.
Tamam canım tamam, abartmayın siz de. Kızcağız kıyamamış işte. Neyse gelelim sebebi ziyaretimize.
Hı. <clears throat> Buyurun Orhan Bey.
Efendim, ee, sebebi ziyaretimiz belli. Gençler birbirlerini sevmişler. Ee, yani bir yola çıkmak istemişler. Bize de büyükleri olarak onlara destek olmak düşer. Yani evlilik bir kelime sadece. Ee, ama aslında bir ömür. Yani karşılıklı anlayışla, hoşgörüyle, Ee, yani bir yuva kurmak aslında o kadar zor değil. Yani birbirinizi sevdikten sonra her yer insana yuva. Ee, değil mi? Değil mi anne?
Evladım sadede gelsen.
Ha tamam. Ee, tamam.
Ay, bir dakika, bir dakika.
Efendim, Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Süsen'i oğlumuz Ömer'e istiyoruz biz.
Ee, tabii çocuklar bize hiç fikir sormadılar. Kendi başlarına bir karar almışlar. Ee, ama tabii her evlat gibi Süsen de benim çok kıymetlim. Bu hayattaki en değerli varlığım. Onun mutluluğu benim için çok önemli. Madem çocuklar evlenmek istiyorlar, biz de hayırlı olsun diyelim o zaman.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Maşallah. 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 Maşallah sana oğlum. Tebrik ederim.
Hayırlı uğurlu olsun kızım. Estağfurullah, estağfurullah.
Kızım, güzelim bebeğim. İnşallah doğru karar vermişsindir. Çok mutlu ol. Seni çok seviyorum anneciğim.
Teşekkür ederim.
İyi kız. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Allah mutlu mesut etsin. Aslan oğlum benim.
İyi ki varsın amca.
Tebrik ederim.
Böyle kahvene basacağım ve bolcana koyacağım.
Arkadaş kim çıkardı bu adeti? Çok saçma değil mi bu ya?
Yok.
Tamam tartışmayacağım ben bunu.
Peki ne işe yarıyor bu?
Beni ne kadar sevip sevmediğini ben oradan öyle anlayacağım.
Ha, bir tutam tuza mı kaldı yani? Bugünlere mi kaldık?
Bir tutam tuz ediyor mu? Bayağı koyacağım yani hani paketi koyacağım.
Lütfen koyma çok bak benim midem hassas bak.
Koyacağım. Ne yapacaksın?
Midem bulanır, midem bulanır.
Ne yapacaksın? İstemedi kusacak mısın Ömer?
Olaya kendimi veremem.
Saçmalama ya.
Ah işte buradasınız ya.
Neye gülüyorsunuz ya? Kahvesinin içine tuz atacağım da onu konuşuyordum.
Herhalde.
Ne tuzu ya?
Ya işte Süsen'i istemeye gideceğiz ya. Ömer de orada tuzlu kahve içecek ya. Aman sen de bunları bilmiyor musun ya?
Ay şu saçma adet değil mi?
Hmm.
Benim yapacağım bir şey yok. Bir şekilde içeceksin yani.
İçeceğiz.
Bu arada kardeşim buyurun. Bu da sizin.
Ne bu?
Öyle çam sakızı, çoban armağanı kendi aramızda bir şeyler topladık. Bir ihtiyacınızı giderirsiniz diye düşündük.
Oğlum niye yaptınız ya? Allah hiç gerek yoktu.
Saçmalama oğlum.
Ya ben o parayla daha şey yaptıracağım kendime. Görümce topuzu yaptıracağım.
Görümce topuzu ne Allah'ını seversen yaptırma öyle şeyler. Yeni yeni adetler çıkarma başımıza.
Uf şaka yapıyorum zaten.
Ya şaka yaptım. Bak trip atmanın vakti değil bak buraya.
Her şeye dalga geçiyorsun.
Biz bu parayla ne yapacağız ki? Yani...
Şimdi siz bu parayla yüzük alacaksınız, çiçek alacaksınız, ne bileyim çikolata falan alacaksınız.
Ben avans istemiştim, halledecektim aslında ama.
Ya yok be kardeşim, hallettik işte biz.
Ay ama siz çok tatlısınız ya. Ay çok seviyorum sizi. Gelin şöyle gelin. Ya biz de sizi çok seviyoruz.
Ben de sizi.
Gel, gel maşallah.
Maşallah maşallah. Tü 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 maşallah.
Bir kere, elli bir kere maşallah. Maşallah.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.